Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şöyle bir seri yapmak istiyorum. Haritayı keşfetme serisi Truckers MP'de arkadaşlar. Şöyle göstereyim mesela çok popüler olmayan yolları. Burada ziyaret edeceğiz mesela. Yani Reims'ten Paris'e gideceğim şimdilik. Biri daha var mesela. Reims'teyim şu an. 167 kilometre bir yolumuz var. İsterseniz hemen başlayalım. Aracımızın içine geçelim. Evet. Şimdi çıkalım yolumuza. Yani yine bazı kişiler oluyor bu yollarda. Yani çok popüler olmasa bile. Paris'e gideceğiz. Daha önce hiç gitmedim. Eğer gitmemi istediğiniz böyle az bilinen yollar varsa yorumlara yazın. Şuradan sola döneceğiz. Yani böyle mesela şey var. Londra Dover arası var. Orası da yani biraz kalabalık bir rota ama yine de çok bilinmiyor. Yani İngiltere'nin en kalabalık yolu. Bir de dediğim gibi yani eğer yani taşımamı istediğiniz yükler ya da sürmemi istediğiniz araçlar, otobüs, yani tır olur, Volvo falan, Scania, yorumlara yazın. Süreyim, yani taşımamı istediğiniz yükleri de, dorseleri de yazın. Kullanayım sizin için. İleride bir gişe var. Bu yollardan hiç geçmedim ben. Geçtiklerim de var ama isterseniz sizin için geçerim eğer söylerseniz. Bakın mesela biri geliyor karşıdan. Korna çaldık ama cevap vermedi. Şuradan gişemizden geçelim. Çarptık. Aslında çarpmamış olmam gerekiyor ama yine de neyse, devam edelim. Gri yaptım Skoda'yı. Yani gri rengini yakıştırıyorum bu arabaya. Gayet hoş duruyor. Bakın bir kişi daha var mesela.
Şurada görmüş olduğunuz üzere. Bu yollar o kadar kalabalık değil ama Paris'i merak ediyorum. Paris biraz kalabalık mı değil mi? Şu şeyden gideceğim. Şu bir seyir noktası varmış. Oradan da geçeceğim. Ve sonra firmaların olduğu tarafa geçeceğiz. Yani eğer videoma 5 like gelirse ikinci bölümünü de yapacağım. Yani yollar güzel, sakin. Yani şöyle etraf. Şimdi şöyle bir köprüden geçtik. Altta tren yolu var. Şimdi yeniden gişeden geçeceğiz. Bakın biri daha. Aha, yine çarptık. Şöyle iki kişi daha gördüm. Şöyle yani güzel. Yani eğer arkadaşlarınızla çok kalabalık yerlere sürmek istemiyorsanız, yani biraz kalabalık olsun diyorsanız iyi. Bakın biri daha geliyor. Şöyle biz orta şeride geçelim de çok çarpmayalım. Paris'e 200. Paris Lyon yolu diyor. Bakın biri daha geliyor. Yani oyunum şimdilik bize korna çaldı. İnşallah duymuştur. Yani dediğim gibi eğer cihazınız kasıyorsa bu tenha yollara gelebilirsiniz. Truckers MP'de. Yani Duisburg Calais arası yapamıyorum. Yani biraz kastığı için yani. Ama inşallah yakında çözeceğim. Bunu Duisburg Calais arası yapacağız. Belki Alp Dağları'na gidebiliriz yani. Bakın şöyle güzel bir tünele giriyoruz. Aa, geldik. Paris keşfedildi dedi. Şu an Paris'e geldik. Ve yol da güzelmiş ha. Ha, iyiymiş ha buralar. Şöyle. Şöyle göstereyim. Tüneller falan gayet güzel. Ha, üstte şeyler var. Yani dediğim gibi bildiğiniz güzel rotalar varsa, güzergahlar yazın. Sürelim oralarda.
Evet, şöyle bir bakalım. Güzel görünüyor yani. Şimdilik buralarda. Şu ortada refüjdeki bitkiler falan güzel yapmışlar. Yani Paris zaten yani acaba Eyfel var mı onu da merak ediyorum. Yani merak etmiyor değilim ama yoktur diye düşünüyorum. Şöyle evleri falan. Allah. Görmedik. İsterseniz şöyle de yapabilirim. Şeyden devam da edebilirim. Servise gideceğim buradaki. Yani direkt servise varacağım. Eğer sıkılırsanız söylersiniz. Devamı gelmez. Yani eğer sıkıcı oluyorsa normal farklı farklı seriler yaparız. Yazın yorumlara. Hasarımız da %20 oldu bakın. Tünel de güzel. Aslında bazı güzel yollar var. Yani ama kalabalık değil. Yani neredeyse hiç kimse geçmiyor. Şöyle göstereyim. Bayağı iyi. Biz şimdi sağdan. Heh, aynen. Sağdan geçmemiz gerekiyormuş. Vay. Bakın şöyle. Şöyle gökdelenler falan. Şöyle. Bir dakika. İnşallah biri gelmez. Neyse. Kırmızı yanıyor ama yine de dönelim. Çünkü kimse yok yani. Yani böyle hiç kimsenin olmadığı yerlerde o kadar önemli olmuyor mesela. Aha, kimse yok dedik de. Neyse duralım burada. Aha, yeşil yandı. Ha, yol verebilirdik aslında ama neyse. İşçi bulma ofisi de varmış. Bu arada sokaklar bayağı iyi. Neyse olmadı. Video sonunda bir fotoğraf alırım. Yine çok kimse yok. Tabda bakalım kaç kişi. 2 kişiymiş. Şimdi servisin oraya gideceğim belki. Yani ama ve lakin yani dediğim gibi sokaklar çok güzel. Buradaki sokaklar yani bir tık altta kalıyor. Belki sol altında kalıyor ama yani gayet güzel yapılmış. Dönelim.
Yollar da bayağı gerçekçi duruyor. Bakın şöyle atlı üstlü geçiyor. Ama lakin alttaki yoldan gidilmiyor galiba. Neyse servise varalım ve videoyu bitiririz. Şöyle bir bakayım. Yani az yolumuz kaldı, şöyle göstereyim. Yani bildiğimiz firmalar var. 2 tane ve galiba 3 tane bilinmedik firma gördüm galiba. İsterseniz Paris'in üstünden dolanabiliriz. Yani gösteririm az sonra. Yani buradan devam ederim büyük ihtimalle. İkinci bölümde. Eğer tabi istemezseniz devam etmeyiz. Şuradan sağa döneceğiz. Sağdan çıkacağız yani. Biri geliyordu. Araba devrilmiyor. En sevdiğim yanı da bu. Yani devrilmiyor dediğim yani tabii ki de düz yolda 110'la giderken aniden şöyle çevirirseniz, şimdi yapmayayım. Tabii ki de devrilir. Aha, mesela. Bakın şeyde göstereceğim. Bakın burada zaten servis attığımızda büyük ihtimalle bize bak. Yani çok devrilecek bir durum olmadı ama neyse. Geldik. Tab'da 7 kişi görünüyor şimdilik. Servise gitmek istiyorum ben. Yine de güzelmiş. Burada ağaçlı yollar falan var. Neyse. Burada videomuzu bitirelim isterseniz. Bayağı güzelmiş. Renault Trucks. Vay. Zaten Renault sevdiğim markalardan biri. Bayağı da güzel. Bayağı da hoş duruyor. Neyse. Videomuzu burada bitirelim isterseniz. Şöyle hatta. Tam şeyin önünde durayım. Videomuzu isterseniz burada bitirelim. Bugünlük videodan bu kadar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.